Merhabalar, ben Alperen Dinçer. Bugünkü videomda sizlere Yakaza cinleri hakkında enteresan bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Halk arasında karabasan olarak bilinen yakaza cinleri uykunuza girer. Sizi boğmaya çalışır. Siz o an yarı uykulu olursunuz. Bağırmak istersiniz fakat bağıramazsınız. Kalkmak isterseniz kalkamazsınız. Çünkü yakaza cinleri sizi felç etmiştir. İşin tuhaf yanı şu ki yakaza cinleri bizi değil, biz onları rahatsız ettiğimiz için uykumuza girmişlerdir. Örneğin tuvalette uzun süre kalırsak onları kızdırabiliriz. Çünkü o an kahvaltı yapıyor olabilirler ve biz de kahvaltılarını bölmüşüzdür. Bir nevi intikam almak için gece uykumuza gelecek ve bizi boğacaklardır. Yakaza cin kabilesi diğer cinler gibi ateşten yaratılmış. Diğer cinler gibi Müslüman ve gayrimüslim olan varlıklardır. Yakaza cinlerinden kurtulmak için gece uyumadan önce 3 İhlas ve 1 Fatiha suresi okumalısınız. Eğer hala uyuyamadıysanız 99 defa Allahu Ekber demeye çalışın. Bunları yapınca Allah tarafından farklı bir korunmaya alınırsınız. Yine de uykunuza gelirler ise yakaza cinleri sizi boğarken siz İhlas ve Fatiha surelerini okumaya çalışın. Bu sureleri bilmiyorsanız Euzu billahi mineşşeytanirracim diyebilirsiniz. Ayrıca yakaza cinlerini evlerimizden kovmak için evimizi devamlı temiz tutmalıyız. Tuvalet, banyo, bodrum ve varsa tavan arası devamlı temiz olmalıdır. Çünkü yakaza cinleri pis yerlerde yaşarlar. Ortam temiz olunca o evde durmayıp başka bir yere göç edeceklerdir. Ayrıca evinizin herhangi bir yerine girince besmele çekmeyi unutmayın. Şunu iyi bilin ki her ne olursa olsun Allah her zaman sizin yanınızdadır. Yeter ki Yüce Allah'tan yardım istemeyi bilin. Eğer video hoşunuza gittiyse sağ taraftan videoyu beğenmeyi, sol taraftan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.